Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Fil Necati'nin kulak ve bıyık kısmıyla devam edeceğiz. İlk olarak sihirli halkamızla başlıyoruz. İlk olarak sihirli halkanın içine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra bütün sık iğnelere çift batıyoruz ve ilmek sayımızı 12'ye yükseltiyoruz. Bu şekilde 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet, şu şekilde 12 tane sık iğnemizi oluşturduk. Şimdi bir tane tek batıyorum. Bir tane çift batıyorum. Bir tane tek, bir tane çift. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, son tek ve son çift arkadaşlar. Bu şekilde ilmek sayımızı 18'e yükseltiyorum. 18. ilmeğin dibinden işaretimi koyuyorum ve daha sonra 1, 2, 2 tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. 1, 2. Tekrar çiftimi yapıyorum. 1, 2. Tekrar çiftimi yapıyorum. Bu şekilde işaret ipine kadar, ipin olduğu kısma kadar 2 sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet, 2 sık iğne bir çiftimizi işarete kadar tamamladık arkadaşlar. Şimdi 1, 2 ve 3 çiftimi yapıyorum.
1, 2 ve 3. Tekrar çiftimi yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar çiftimi yapıyorum. Yine aynı şekilde 3 sık iğne bir çift olarak işarete kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde 3 sık iğne bir çiftimizi de tamamladık. Şimdi hemen bir üst sıraya geçiyorum ve 4 sık iğne bir çiftle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen çiftimizi yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Çiftimizi yapıyoruz. Bu sırayı işaret ipine kadar 4 sık iğne bir çift olarak tamamlıyoruz. 4 sık iğne bir çiftimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi sıra geldi bir üst sıraya. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar çift yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5. Çiftimi yapıyorum. Bu şekilde yine işarete kadar 5 sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet, 5 sık iğne bir çiftimizi de bu şekilde bitirdik. Şimdi sıra geldi tekrar bir üst sıraya. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane örüyorum. Bir tane çift yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar çiftimi yapıyorum. Bu şekilde 6 sık iğne bir çift olarak işarete kadar devam ediyorum. Bu şekilde 6 sık iğne bir çiftimizi de tamamladık arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar işaretten başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Yine tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar çiftimi yapıyorum. Yine işarete kadar 7 sık iğne bir çift olarak tamamlıyorum. 7 sık iğne bir çiftimi tamamladım. Tekrar işaretten başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve bir tane çift. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane sık iğneyi yaptım. Bir tane çift yaptım. Tekrar arkadaşlar işaret yerine kadar dönüyorum ve 8 sık iğne bir çift olarak bu sırayı da bitiriyorum. Evet, 8 sık iğne bir çiftimiz yine bitti. Yine işaretten başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrar çiftimi yapıyorum. Ve işaret yerine kadar 9 sık iğne bir çift olarak tamamlıyorum. Bu şekilde 9 sık iğne bir çiftimizi de tamamladık. Şimdi tekrar işaretten başlıyorum. Bu şekilde düz sıramızı devam ediyoruz arkadaşlar. İşaretimi koydum, tekrarlıyorum. İşaretimi koydum. 9 sık iğne bir çifte kadar bitirdim. İşaretimi koydum. Daha sonra eksiltme ya da arttırma yapmadan toplamda 4 sıra. Bu şekilde 4 tur eksiltme ya da arttırma yapmadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde 4 sıramı tamamladım. Şimdi bir sıra eksiltme yapıyoruz. Eksiltmemizi yaparken hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir tane eksiltiyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha eksiltiyorum. Bu sırayı da buradaki işarete kadar 9 sık iğne bir eksiltme olarak bitiriyorum. Bu şekilde eksiltmemi bitirdim. Şimdi tekrar işaretimi üste alıyorum arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde eksiltme, arttırma yapmadan düz örmeye devam ediyorum. Yine bu şekilde 4 tur devam edeceğiz. İşaretten başlıyorum. 4 tur. Yine aynı yere geliyorum ve tekrar eksiltme kısmıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde 4 sıra düzümü tamamladım. Şimdi tekrar eksiltmemize devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen bir tane eksiltiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu şekilde yine işaret ipine kadar 8 sık iğne bir eksiltme olarak devam ediyoruz. Evet, 8 sık iğne bir eksiltmemi bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Şimdi tekrar işaretimi düz kısma alıyorum ve yine aynı şekilde düz örmeye devam ediyorum. Bu şekilde toplam yine 4 sıra eksiltme ya da arttırma yapmadan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde 4 sıra düzümüzü yine tamamladım. Şimdi tekrar eksiltmeye geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane eksiltiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane daha eksiltiyoruz. Bu şekilde yine 7 sık iğne bir eksiltme yaparak işarete kadar bu sırayı da tamamlıyoruz. 7 sık iğne bir eksiltmemiz bitti arkadaşlar. Şimdi tekrar 4 sıra düz devam edelim ve ondan sonra son kısımlarına doğru bitişe geçiyoruz. Yine eksiltme, arttırma yapmıyoruz. Bu şekilde 4 tur devam ediyoruz. Bu şekilde yine 4 sıra düzümüzü bitirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi tekrar eksiltmemize geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane eksiltiyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yapıyoruz. Yine bir tane eksiltiyoruz. Bu şekilde işarete kadar 6 sık iğne bir eksiltme olarak devam ediyoruz. 6 sık iğne bir eksiltmemi bitirdim. Ondan sonra 2 sıra düzümüzü bitirdim arkadaşlar. Şimdi pardon, 6 <laughs> sık iğne bir eksiltmemi bitirdim. Şimdi 2 sıra düz. Sadece 2 sıra, hiç eksiltme ya da arttırma yapmadan bu şekilde 2 tur devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde 2 sıra düzümüzü de tamamladık. Şimdi son bir sıra eksiltmemiz kaldı. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane eksiltiyorum. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Bu şekilde bunu da eksiltiyorum. İşarete kadar yine 5 sık iğne bir eksiltmeyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 5 sık iğne bir eksiltmemizi bitirdim. İpimi dikiş yapabileceğim uzunlukta kestim ve şu şekilde kulağımızı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi aynısından bir parça daha yapıyoruz ve bıyık kısmıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bıyık kısmına geçiyoruz. Bıyık kısmı için kafa kısmından bir ton farklı renk kullanıyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim. Kafa kısmı için şunu kullanmıştık. Bıyık kısmı için bir ton daha pembeye yakın ip. Şimdi hemen başlıyorum. İlk önce pembe ipimle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28. 28 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. İlmek alıyorum. İlk iki taneyi atlıyorum ve üçüncüye 1, 2. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ilmek alıyorum. Bir yanındaki ilmeği geçiyorum. 1, 2. Bu şekilde iki kere de çıkartıyorum arkadaşlar. Şu anda 28 tanenin 2 tanesini ilk başta atladığım için toplamda 26 tane trabzanım olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde sonuna kadar geldim. Şimdi 1 ve 2. 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar ilmek alıyorum ve zincirin tam dibine batıyorum. Tekrar 1, 2, zincirin tam dibine battığım için toplamda zincir hariç yine 26 tane trabzanım olacak. Yine sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, bu şekilde ikinci sırayı da tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. 6 tane zincir çekiyorum. Hemen geri dönüyorum. Birinci zincirin içine batıyorum. Sonra içine batmadan etrafında şu şekilde 1, bir daha alıyorum. 2, bir daha alıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Şu şekilde etrafından doluyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki zincire onu sık iğne de tutturabilirsiniz, ilmek kaydırmayla da. Şu şekilde ilmek kaydırmayla bağladım. Hemen yanındakine tekrar geçiyorum. Yani zinciri çektiğimin bir yanındakine ilmek kaydırmayla bıyığımı bağlıyorum. Diğer yanına sık iğne ile geçip tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde ilkini sık iğne yapıyorum. Bir tanesini. Diğerlerini bu şekilde 1, 2 etrafından alıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen aynı şekilde bir yanındakine ilmek kaydırmayla bağladım. Diğer yanına sık iğne ile geçip yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde Fil Necati'nin bıyıklarını oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi bütün bıyıkları bitirelim. Sonra diğer aşamalarla devam edelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bıyıklarımızı da tamamlamış oldum. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane bıyığım oldu. Şimdi tekrar bunu dikebilmek için belirli bir miktarda ip ayırıyorum. Ve ipimizi geri çekiyorum. Bunu dikerken şu kısmı birleştireceğim. Bu iple de dikişini yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde bıyık kısmını da tamamladık.